Evet, merhaba arkadaşlar. Prizimizin önce nasıl söküldüğünü ve sonra hangi kabloları nereye takacağımızı e, bu videoda göstermiş olacağız. Önce prizimizin orta vidasını söküyoruz. Ve sonra içinde kenarlarda veya üst taraflarda ki vidaları ellemiyoruz. Kenarlardaki vidaları gevşetiyoruz. Ve karşımıza üç tane farklı kablolar denk gelmiş oluyor. Bu kahverengi, sarı, mavi şeklinde de olabilir ya da kırmızı, sarı, mavi de olabilir. Sarıyı her zaman ortaya takıyoruz. Maviyi ve kahverengi ya da kırmızı olabilir. Bunları da kenarlara takıyoruz. Elektrik olduğu zaman böyle işaretle değdirdiğimizde elektrik olup olmadığını tespit ediyoruz. Elektrik ortada veyahut da nötr şeklinde mavide olduğu zaman kaçak olduğunu tespit ediyoruz. Bağlantılarını bu şekilde yapıyoruz. Ve yine e, takarken yanlara gevşeterek prizdeki vidaların gevşeterek yine takma işlemimizi böylelikle takabiliriz. Tabi bunu sıkılarken e, tam oturduğundan emin olduktan sonra sıkılacağız. Yoksa e, prizimiz tam oturmaz ve gevşek olur. Buna dikkat edelim.